Herkese merhaba, Nefix Yemek kanalıma hoş geldiniz. Bugün tepsi mantısı tarifi vereceğim. Tarifimde kullanılan malzemeleri hem video içerisinde sizlerle paylaşacağım hem de açıklama kısmına ölçüleriyle beraber yazacağım. Tarifime başlamadan önce kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Tepsi mantımızın yapımına başlayabiliriz. Öncelikle hamuruyla başlıyoruz. iki su bardağı unu eledim. bir çay kaşığı tuzum var. bir adet yumurta ve yarım su bardağı su kullanacağım. Bu malzemelerin oranlarını artırarak daha fazla hamur elde edebilirsiniz. Hamurumuzun yapımına başlayalım. Tuzumuzu atalım. Tuzumuzla unumuzu şöyle harmanlayalım. Daha sonrasında yumurtamızı ekleyelim ve bir miktar da suyla yoğurmaya başlayalım. Hamuru şöyle güzelce ele yapışmayan bir kıvama gelene kadar beş dakika yoğuracağım. Hamurumu beş dakika boyunca yoğurdum. Şimdi güzelce şöyle toparladım. Dinlenmeye bırakacağım. Temiz bir örtüde serip üzerine bu şekilde dinlenmeye bırakalım. İç harcının yapımına geçelim. Hamurumuz dinlenirken sıra geldi iç malzemesine. yüz elli gram kadar kıyma var elimde. bir adet soğan rendesi, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, bir yemek kaşığı da sıvı yağ koyacağım. Bunların hepsini harmanlayıp karıştıracağım. Ve iç malzemem hazır olmuş olacak. Kıymamızı içerisine kattığımız malzemeler ile bu şekilde birbirine harmanlayalım. Mantımızın iç malzemesinin yapımı bu kadar. Artık mantımızı açmaya geçebiliriz. Hamurumuzu dinlendirdik. Şimdi şöyle bezeler haline getireceğim. Birkaç parçaya böleceğim. Eğer yeriniz genişse tek parça halinde de açabilirsiniz. Benim yerim biraz dar olduğu için ben bunu parçalara bölüp kullanacağım. İki parça yeterli. Şöyle toparladıktan sonra açmaya başlayabiliriz. Hamurumuz hazır. Şimdi bunu şöyle keseceğiz. Oklavanızdan yardım alabilirsiniz. Hamurun kalınlığını şöyle size göstermek istiyorum. Hamurumun kalınlığı bu. Şöyle içlerine kıymalarını yerleştireceğim tek tek.
Bütün hamurlarıma teker teker kıymalarını koydum. Katlama tekniğimiz de şu şekilde. Kıymamızı ortasına aldıktan sonra şu kenarlardan sıkıştırıp bu şekilde katlıyoruz. Birkaç tane daha yapalım. Katlama tekniği bu şekilde. Bu şekilde bütün mantılarımızı katlayalım. Ben kamera arkası yapayım, videomuz çok uzamasın. Daha sonrasında tepsimize koyup fırınımıza vereceğiz inşallah. Hazırladığımız mantılarımızı şöyle, benim tabii ki ölçülerim az olduğu için, evimizde az kişi olduğu için küçük bir tepsiye yapıyorum. Siz dediğim gibi ölçüleri artırarak daha fazla ürün elde edebilirsiniz. Daha fazla mantı elde edebilirsiniz. Şimdi mantılarımı şöyle tepsiye diziyorum. Yağladım dibini birazcık. Şöyle alalım. Bu şekilde tepsimize dizelim. Ben şimdi aralarını da dolduracağım. Şurada kalanları da koyacağım içerisine. Video uzamasın. Şu şekilde tepsimize dizip fırına gideceğiz. Fırına gitmeden önce bir işlemimiz daha var. Hemen unutmadan onu da yapalım. Üzerlerine şöyle sıvı yağ, onları ezmeden sıvı yağ sürelim. Sıvı yağımızı sürdük ve fırına gidiyoruz. Mantılarımı fırına vereceğim. Fırında şöyle birazcık pembeleşinceye kadar pişireceğim. Bir ön pişirme gibi düşünebilirsiniz. Fırında bir pembeleşinceye kadar, o çiğliği çıkıncaya kadar pişirelim. Pişerken de biz de bir taraftan salçalı sosunu hazırlayalım. Mantımızın sosu için hazırız. elli gram kadar tereyağı koydum. Biraz sıvı yağ ekledim ve bir tane de sarımsak rendeledim. Sarımsak kısmı arzuya göre. İsterseniz rendeleyin, isterseniz rendelemeyin. Hemen ocağımızın altını açıyorum. Yağımı güzelce eriteceğim. Yağım eridikten sonra şöyle biber salçası ekliyorum. Bir çorba kaşığı kadar ekledim. Domates salçası da olur ama biber salçası varsa tercihinizi biber salçasından yana kullanın lütfen. Güzelce salçamı kavuracağım.
Artık bu aşamada salçamın çiğliği çıktıktan sonra şöyle bir su bardağı kadar benim kemik suyum var. Kemik suyumu ekliyorum. Sizler de varsa kullanın. Yoksa o mantının içerisindeki kıyma zaten et tadını verecek. Biraz da tuz atacağım sosuma. Bir miktar da tuz attım ve kaynamaya bırakıyorum. Sosum güzelce kaynayacak. Mantımı bir ön pişirmeden geçirdim. Şöyle uçları pembeleşinceye kadar pişirdim. Yani şöyle düşünebilirsiniz. İçerisine sıvı koyduğumda hamurlaşmayacak kadar pişmesi gerekiyor. Hani makarnayı kurutursunuz ya, onun gibi düşünün arkadaşlar. Şimdi sosumdan, sosumu da kaynattım bu arada. Sosum da burada hazır. Yavaş yavaş sosumdan mantıma veriyorum. Şöyle üzerine geçecek kadar sosumdan mantıma koydum. Bunu tekrar fırına vereceğim ve sosunu çektireceğim. Ve tekrar fırın. Bu kez sosumu çektirene kadar fırında tutmam yeterli olacak. Sosunu çektirelim. Daha sonrasında fırından alalım. Mantımızın sosunu çektirdik. Üzeri için isterseniz sarımsaklı yoğurt, sumak eşliğinde servis edebilirsiniz. Sumak yerine pul biber de nane de kullanabilirsiniz. Tarifimizin yapılışı bu kadardı. Sizler de beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.